Tünaydın, tünaydın değerli izleyiciler. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi öğlenler diliyorum. Bugünkü yıkamam öğlenden başlatıyorum. Sabah biraz işlerim vardı. Markete kadar gittim. O yüzden yıkamam bugün öğlen başlatıyorum. Önemli değil. Zaten hava yaz olduğu için öğlende başlatsam çamaşırlar kuruyacak. Videomun başlığından da anlayacağınız üzere bugün çok değerli bir takipçimi kanalımda ağırlıyorum. O kim diye soracak olursanız zaten başlıktan da görüyorsunuz, söylememe bir gerek yok. Talha Göz'ü ağırlıyorum. Bugün onun yıkama stiliyle koyu renklerimi yıkayacağım. Makinemin içerisinde koyu renkler var değerli izleyiciler. Bakalım Talha benim kanalım için kendi yıkama stilinde, benim makinemde ve benim çamaşırlarımda ne gibi bir kombinler yapmış, nasıl bir programda yıkayacak. Onun kanalını takip edenler bunu az çok tahmin eder. Bakalım yıkama kralının kanalında Talha Göz, Mehmet Ali Talha Göz nasıl çamaşır yıkayacak, koyu renklileri nasıl yıkayacak göreceğiz. Evet, artık yukarıya çıkma vakti geldi. Evet. Ta-ta-ta-tam. Güzel bir kombin oluşturmuş, kendisini tebrik ediyorum. Özellikle koyu renkler için Viking Butterfly ve Vernel Taze Lale'yi, Vernel Max Taze Lale'yi kombinlemek, bir araya getirmek müthiş. Çok beğendim Talha, seni tebrik ediyorum. Junior yıkama kralı olduğunu ispat ettin bana. Ve yıkama parfümü olarak bakın ne seçmiş. Bakın yıkama parfümü olarak ne seçmiş, oh my god. Ve Persil Color. Yüksek performans. Wow. Ve Perwoll yenileme ve çiçek cazibesi Blütenrausch tüm giysiler için. Oo, yeni mi? Perwoll'le yıkandı. <laughs> Bu reklamı da buradan yapıyorum. Şimdi reklam yapıyorsun diyecek olanlara birazcık yapayım olsun. Reklamsız olmaz. Perwoll yenileme çiçek cazibesi zaten Türkiye'ye gelir gelmez YouTube'da sanıyorum ilk ben tanıttım. Herkes benden gördü ve çok beğenildi. Benden gördükten sonra alanlar da bana geri dönüşümde çok bulundular. Kokusu harika, muazzam dediler ve El Jardín del Paraíso. Bu deterjanın kokusuna hastayım. Özellikle yaz kreasyonunun kokusuna. Çok güzel bir deterjan seçti. Çamaşırlarım müthiş kokacaklar. Ve Calgon. Calgon'u söylememişsin Talha'cığım ama ben Calgon'u da kendimden bir dokunuş olarak ekledim. Senin de Calgon kullandığını biliyorum. Sanırım gözden kaçırdın. O olsun, önemli değil. Şimdi ne yapıyoruz ilk hazırlık olarak? Bana Talha kardeşim dedi ki, Serkan abi dedi, Persil Color'dan Yarım kapak koy dedi. Domestos rengarengin dozajlama ölçeğine dedi. Peki Talhacığım. Ve bana Perwoll yenileme çiçek cazibesinden de yarım kapak koymamı söyledi. Bugün onun günü olduğu için onun isteklerini yapıyorum. Ve listemde birçok kişi var yapacağım. Bunu biraz kaçırdım. Şunu da yarım yapayım. Evet. Tam bir Ebru sanatı. Sizlere de gelecek değerli izleyiciler. Sizlerin isteklerin, sizlerin yıkama stiliyle de ben çamaşır yıkayacağım. Merak etmeyin, herkesin sırası bir gün gelecek. 15 günde bir veya 20 günde bir ben bunu yapıyorum. Şimdi bunu ben makinemin ortasına doğru koyuyorum. Bana neresine koymam gerektiğini belirtmedi ama ben ortasına koyayım hadi bugün. Makinemin kapağını kapatıyorum. Şimdi makinemin programını verme zamanı. Talha bana dedi ki Serkan abi pamuklu 60'ta koyu renklerini yıka, ben öyle yapıyorum dedi. Durulama sayısını 3 defa yaptırabiliriz bileceğimi bana söyledi. Şimdi hızlıya getiriyorum. Baumwolle 60 Grad Kurz Program, Cotton 60 Degrees Short Program. Turkish Standard. Yes. 3 fincan El Jardín del Paraíso kullanmamı söyledi. Okey. Harika. Zaten ben de 3 fincan ile başlarım 210 mililitre. Bu yıkama beni çok memnun edecek. Ve şimdi Vernel'den bana bir kapak kullanmamı söyledi. Pekala. Yavaşça koyuyorum ki yumuşatıcı içerisinde yutmaması için. Bunu da diğerim kapağıyla kullanayım. Viking Butterfly'dan çok fazla koyma dedi. Bu kadar yeterli sanırım. Umarım memnun kalırsın Talha.
Programıma başlıyorum. Tık. Oh my god. Bu da nedir? Ne oldu sana böyle bir anda? Kafan mı karıştı? <laughs> Bir saniye sevgili izleyiciler. Evet, düzelttim arkadaşlar. <laughs> Bozulmadı. Kafası karıştı sadece zavallının. Ama içerisinden dozajlama ölçeğini çıkardım ne olur ne olmaz diye. Çünkü yarı yolda da bırakabilirdi. Tamamen bozulabilirdi. Dozajlama ölçeğini biraz sonra artık su alırken içerisine dökeyim ya da. Çünkü bunu yapmam gerekiyordu. Ama normal şartlar altında dozajlama ölçeğini biliyorsunuz ki makinenin içerisine koymuştum. Talha da öyle yapıyor. Tam da yani böyle bir videoda olması gerçekten üzüldüm. Talha'nın videosuna böyle denk gelmesi. Sağlık olsun ne diyelim. Arada bazen bunun böyle yaptığı oluyor. Huysuzluğu tutuyor. Bugün huysuzluğu tepesinde anlaşılan. Bazen ilk sıkmadan sonra tam birinci durulamasına geçecekken makine kendisini kapatıyor. Kapak lambasını, kapak açma düğmesinin ışığını yakıyor. Sanki çamaşırları bitirmiş gibi. Beyni artık hani gitmek üzere, son ayları. Kömürü bitecek sanırım. Artık yeni makine almam yakındır arkadaşlar.
Kaan Menekay da bana bazen diyordu keşke böyle videolara denk gelse de görsek hepimiz diyordu. Bak Kaan denk geldi <laughs> dediğin oldu. Kafası karıştığı zaman keşke böyle videolara gelsin diye söylerdi. Tam tamına denk geldi. Bir anda kendisini suyunu boşaltma programında zannetti. Nasıl düzelttim diye sorarsanız test programına soktum. Pamuklu 90'a getirdim. Başla bekle tuşuna basarken açma kapama düğmesini açtım. Makinenin ekranında birkaç tane eksi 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 yazdı. Sonra makineyi tekrardan açma kapama düğmesinden kapattım. Pamuklu 60'a getirdim. Başlattım. Yine aynısını yaptı. Az önceki gibi gördüğünüz gibi. Sonra ben onu tekrardan makineyi kapattım. Birazcık beklettim. Bekledim. Yaklaşık olarak çok fazla beklemedim. 3 dakika ya da 4 dakika bekledim. Sonra tekrardan pamuklu 90'a getirip başla bekleye basarken açma kapama düğmesini açarak tekrar test programını alıp fabrika ayarlarını aldım. Kapatıp bu sefer pamuklu 60 hızlıya getirince sonunda artık kafası yerine geldi. İçerisine suyunu aldı. Ama bozuldu diye çok korktu. Şimdi içerisine biraz su ekleyelim. Şu yan tarafından ben suyumu alayım. Kapağını gevşeteyim. Evet. Hadi bakalım, suyumuzu eklemeye vakti geldi. Çünkü Talha da içerisine makinenin su ekliyor. O da bol suyu seviyor.
Bu yumuşatıcı kesinlikle erkekler için de ideal. Koyu renkler ve erkeklerin çamaşırlarını yıkarken, abinizin çamaşırlarını, babanızın çamaşırlarını, eşinizin çamaşırlarını yıkarken, oğlunuzun çamaşırlarını yıkarken bu iki kombin muhteşem. For men, for men combination. Kombinlerini beğendiğim kardeşlerimi Best of listesine alacağım. Değerli izleyiciler, bunu daha önceki videomda da söylemiştim. Mehmet Ali Talha Gözü de Best of listesine alıyorum bir sonraki listeme geçtiğim zaman. Şu an çok kişi var listede. O liste bittikten sonra Best of listesine sen de varsın Talha. Koyu renklileri sana yıkattım. Bir sonraki Best of listesinde koyu renklileri yıkattırmayacağım sana. Farklı farklı çamaşır yıkayacağız. Örneğin Kaan'a açıkları vermiştim. Bir sonrakine beyazları verebilirim. Örneğin Belgin ablaya beyazları vermiştim. Belgin ablaya bir sonraki yıkamamda siyahları verebilirim. Çünkü o da Best of listesinde. Kaan da Best of listesinde. Kendilerine de buradan selamlar gönderiyorum. Herkese. Bu arada kısa bir hatırlatma. Şilatoh Boş kardeşimin tatlı kanalını lütfen desteklemeyi unutmayalım. Abone olalım. Tarif Avcısı kanalına lütfen abone olun. Benim kanalımı destekleyenler Tarif Avcısı kanalına da desteklesinler lütfen. Süper tatlı tarifleri var. Şimdi yıkama parfümünü hazırlayalım. Yıkama parfümü için iki kapak Bulut Ekstra parfüm serisi mor çiçekli yumuşatıcıdan kullanmamı benden istedi.
Ama yıkamada değil. Sevgili izleyiciler, yıkamada değil. Birinci durulamada. Eğer makine köpük tespit ederse, köpük tespit etmek için aldığı mini durulamalarda kullanma dedi. İlk birinci durulamasında kullanmamı bana söyledi. Ben de onun dediğini yapıyorum çünkü bugün onun günü. Normal şartlar altında ana yıkamada Domestos ya da Ace kullanırsam ben birinci durulamada böyle yapıyorum ama normalde ben böyle yapmıyorum. Talha ilk ara sıkmasında makinenin ana yıkama suyunu boşalttıktan sonraki sıkmasını makine gerçekleştirdiğinde makinenin camlarından akan o köpükler, siz ona ne diyorsunuz? Bir yabancı bir kelime söylediniz. Sutlok mu? Sutlok mu? Öyle bir şey, bir kelime söylüyordunuz siz. O makinenin o aşamasını Talha çok seviyor. Ve hala ben sizlerden önde olduğum için bunu söylüyorum. Ve o bahsettiğim o küçük şahıs hala benim istediğimi yap, onu al, bunu al, sürekli bir istek hala devam ediyor. Benim istediğim videoyu çek. Ben istek kabul etmiyorum arkadaşlar ben. Ben kimsenin istediğini kolay kolay kabul etmiyorum. Eğer ben istersem o zaman çekiyorum. Örneğin mesela bana bir çamaşır temizleme videosu çeker misiniz diye geldi. Ama ben öncesinde o videoyu çekmiştim. Tam üstüne denk geldi yani. Ben o kişi istiyor diye ben çamaşır makinesi temizleme videosu çekmedim. Bu böyle bilinsin. Tamamen denk geldi tesadüf olarak. Ben o videomu çekmiştim. Bana böyle çamaşır makinesi temizleme videosu çeker misiniz diye yorum geldi. Ben de sürpriz olsun diye söylemedim böyle bir video çektiğimi. Ertesi gün böyle video gelince benden o videoyu isteyen kardeşim çok sevindi. Kendisine de buradan selamlar gönderiyorum. Azerbaycan'a selamlar gönderiyorum.
Şu an için makinede bir problem yok. Bakalım bir sonraki aşamalarını ben çok iyi dikkatle takip edeceğim. Fazla makinenin başından bugün ayrılmayacağım. Çünkü durabilir de bazen yapıyor böyle. Evet, şimdi artık suyunu ısıtmaya geçti. Su jetini kapattı. Mehmet Ali Talha Göz kardeşimin yıkama stiliyle sizlere bugün video çektim. Lütfen onun yıkama tarzına, onun seçtiği ürünlere saygısızlık istemiyorum. Ben onu burada şu an temsil ediyorum. Ben onun tarzıyla bugün yıkama yapıyorum. O yüzden bana gösterilen saygıyı küçük kardeşime de gösterilmesini istiyorum. Şu an burada ben yokmuşum da o varmış gibi davranın. Öyle farz edin. 60 derecede yıkanan çamaşır her zaman çok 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 temiz makineden çıkar. 60 dereceyi çok sık olarak kullanırsanız çamaşır makinenizin kirlenmesi bile geç kalır. Kirlenmesi geç sürer. Ama sürekli 30'da 40'ta yıkıyorsanız, 60 dereceyi ve 90 dereceyi nadir aralıklarla kullanıyorsanız çamaşır makineniz kirlenmeye başlar, kötü koku üretmeye başlar. Kötü koku üretmeye başlıyorsa anlayın ki makinenizin içerisinde bakteri üretmeye başlamıştır ve varyantları.
Aslında şu an bu makinenin içerisinde günlük çamaşırlar var. Ama ben arkadaşım için, kardeşim için 60 dereceyi seçtim. Normal şartlar altında ben bunları 40 derecede yıkardım. Ama bugün onun günü, o ne derse o olacak. Lütfen listeye dahil etmediğim insanlar bana sizlere nasıl desem, benimkini de çek, benimkini de çek diye söylemesinler. Ben size söylediğim zaman, ben sizlere bugün sıra sende, seni bugün kanalıma alıyorum dediğim zaman bana kombinlerini yazsınlar. Perwoll yenileme ve çiçek cazibesinin kokusu şu an burnuma geldi. Şöyle sıcaklığına bakayım. Soğukla sıcak arası arkadaşlar. Umarım bu videodan memnun kalırsınız izlemekten. Umarım beğenirsiniz. Umarım Talha sen de bu videodan memnun kalırsın. Senin dediklerinin harf harfine aynısını yaptım. Merak etme, yıkama parfümünü merak etme. Ben birinci durulamada yıkama parfümünü ekleyeceğim. Bu arada videom kapandı. İkinciyi açıyorum şu an. Evet, artık videomu da kapatma vakti geldi. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalımı takipte kalın. Kanalıma abone olmayanlar lütfen abone olsunlar. Abone olmak bedava. Hiçbir ücret talep etmiyorum sizden. Sadece abone olma butonuna basmanız yeterli benim için. Yeter de artar da. Videolarımı beğenin, paylaşın, eş dost akrabayla paylaşabilirsiniz. Yorumlar yazın. Yorumlara her zaman döndüğümü biliyorsunuz.
Bakar mısınız şu köpeğe ne kadar güzel. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, kalın sağlıcakla. Ciao.